200 gram tereyağı, 1 çay bardağı sıvı yağ, 2 adet yumurta, 1,5 çay bardağı toz şeker, 2 paket vanilya, 1 paket, hayır aslında 1 paket vanilyaydı. Tamam, 1 paket vanilya, 1 paket kabartma tozu, 1 demet ıspanak, 4-5 su bardağı un, ıspanağı yarım çay bardağı zeytinyağıyla püre haline getiriyoruz. Önden yumurtalarımı kırıyorum. Şefim de bana yardım edecek.
Evet, şu renge bakar mısınız? Nermin Hanım?
Değil mi ya? Doğal renk işte.
Harika bir şey ya.
Ben bu aralar ıspanağa sardım. Feci sardım. Fıstık kullanamıyorsak bol bol ıspanak kullanıyoruz.
Ama evet, C vitamini çok bol değil mi? Ya kışın gerçekten de
Evet. Kakaoyu üstünde süslemede kullanacağız.
tereyağını koyduk.
Evet, tereyağımızı koyduk. Böyle kaşıkla bir ezelim şefi. Serpil de püremi yaptı. Ben de şöyle kakaoyu bir yayvan tabağın içerisine alırsam çok güzel olacak. Daha rahat bıçakla şekil veririm. Şöyle.
Nermin size, yalnız size bayağı bir iyi bir şef olduğunu söyleyeyim.
Estağfurullah hocam. Sizin yanınızda biz de kendi alanımızda hamur işlerinde birazcık uzman sayılırız efendim.
Yok, gerçekten de öyle.
Aldığımız eğitim.
Yani artık bir süre sonra balık işinde de biraz uzmanlaşacaksınız gibime geliyor, bilmiyorum.
Biraz evet balığa uzmanlaşırım. Senin yanına bir hafta gelmek istiyorum. Bir haftada ben de tarifler öğrenirim senden.
Ya benim için büyük keyif olur. Gerçekten de gelin.
Tamam şefim, sendeyim. Serpil, düz bir bıçağımız var mı böyle şekillendirecek, ona baktım. Bunlar çok tırtıklı olur.
Şunlarla yaparız. Biz daha önce yapmıştık ya seninle.
Bununla mı yapmıştık?
Ha.
Benim evdeki düz beyaz da ondan kafam oraya gitti.
Bizdeki de şey Döniko. Nermin, mis.
Yok, çubuklarla olmaz. Harikasın. Teşekkür ederim. Tamam şefim, süpersin.
Oh, şefim şimdi girecek hamura.
Şimdi bakın, yeşili de verdik.
Ve o Nermin Hanım'ın işi.
Yeşili de içerisine verdik. Şöyle sıyıralım, ziyan etmeyelim. Ispanak püremizi. Dediğim gibi en kaliteli gıda boyası alsanız bu rengi elde edemezsiniz.
Spatula vereyim mi?
Mümkün değil. Şöyle bakar mısınız ya?
Değil mi? Bu Mevlam'ın
Sana.
Müthiş.
vermiş olduğu, Rabbimin vermiş olduğu harika bir renk.
Şefim şöyle bir sıyırsana bunu.
Hangisini?
Gerçekten ben sıyırdım.
Bunu mu?
Gene de
Ha, oldu mu? Tamam.
Şimdi Nermin Hanım der ki bu da kalmasın der kesin. Evet.
kalmasın bence de, hemen alalım. <laughs> Bak işte böyle dikkatliyiz. Serpil hemen spatulayı kaptı geldi. Bunu da koyayım şefim içerisine.
Vallahi ne yapayım?
Şimdi Bismillahirrahmanirrahim deyip şöyle bu güzel renkli kurabiyeyi yoğuracağız ama şekil efsane olacak. Biraz biraz yavaş yavaş şöyle biraz daha alayım. Şimdilik bekletelim biraz şefim.
Tamam.
Vallahi şefimle bakın mutfakta şipşak. Bu tarif benim dediğim gibi favori tariflerimden. Ispanağı hiçbir şekilde haşlamıyorsunuz. Sadece gördüğünüz üzere bir rondodan geçirdik. Tereyağını güzelce içinde erittik. Eldiven bana büyük geliyor. <laughs> Eldiven bana büyük geliyor.
Evet. S beden lazım.
Evet, bana S lazım. Yüksel L mi aldın sen?
<laughs> Ben liseye almıştım diyor. Bu birinden kaldı muhtemelen diyor. <laughs> Ben kibarcasını söylüyorum. O kulağıma neler söylüyor bir bilseniz.
Yağlar da tamamen eridi gibi değil mi? Böyle iyice.
Evet, iyice yumuşadı.
Evet, yumuşadı.
Biraz daha olacak ama. Bu efendim geçen günkü gibi değil. Kurabiyeyi dolaba kaldırdık, yumuşak bir hamur tutturduk. O şekilde değil. Bu biraz daha bereketli. Şimdi şefimle şeklini vereceğiz şipşak. Bir pişirme kağıdı ve tepsi isteyeceğim sadece Serpil'den.
Ne canım?
Bu kırmızı pancarı koysanız kırmızı yapraklarınız olur. Olur Yüksel Bey.
Sonbahar yaprakları.
Sonbahar yaprakları olur tam. Böyle sarımsı. Pişince de hafif sarıya döner. Çok güzel bakın kıvamı hemen toparlanan, elden ayrılan başarılı bir hamuru var. Şöyle.
Yalnız çok güzel.
Yoğurabiliyor muyum?
Kesinlikle öyle. Çok güzel oldu ya.
Becerebiliyor muyuz şefim?
Çok.
Yeterli.
İşte diyorum ya gerçekten de artık yani iyi bir şef oluyorsun söyleyeyim.
<laughs> Ya şefim 21 sene ben hep söylerim her kadın kendi mutfağının şefidir.
Hem de her alanda, tabii her alanda.
Biz tabii eğitimler aldık, boş bırakmadık. Eğitim şart ama gerçekten her alanda da alaylı bir şekilde de ilerleyeceksin ama eğitimini de tamamlayacaksın.
Kesinlikle öyle. Bu çok önemli.
Bilmediğimiz o kadar çok şey var ki püf noktası, güzellikler ve kimse boş boşuna şef olmuyor gerçekten. Onu da söyleyeyim, sizin gibi kıymetli şeflere de ihtiyacımız var. Hem ekranda olun hem bizimle olun.
Teşekkür ediyorum. Ve Serpil Hanım, bizim bu şeyden biraz bahsetmek istiyorum.
Nasıl güzel oldu.
Kesinlikle öyle. Mesleki liselerde aşçılık okuyan arkadaşlarımız ve hocalarımız, buradan onlara selam olsun.
Hı. Evet. Hı hı. Ve aleykümselam.
Evet. Şimdi pırıl pırıl gençler, şefler yetişiyor mesleki liselerde.
Evet, çok şükür. Hı hı.
Biz bazen onlara destek için gidiyoruz.
Hı hı.
Şimdi gittiğimizde de tabii bunca yıllık tecrübeyi onlara aktarmak istiyoruz.
Harikasınız. Olması gereken, evet.
Kesinlikle öyle. Şimdi hani derler ya püf noktasını falan işte söylemezler etmezler.
Söylemiyorlar şefim bazen, evet.
Ama bence söylemek gerekir. Niye biliyor musunuz?
Ya söylesinler ya, herkes öğrensin.
Ya kesinlikle öyle. Söylemek gerekir. Şimdi şöyle, bunu söylemek gerekir. Bir şef zaten hep üretir.
Hı hı.
Şef şöyle araya gireyim.
Bildiği bütün şeyleri falan anlatsa etse bile her zaman bir şeyler üretir.
Hı hı.
Bitmez onda tarifler şeyler.
Kesinlikle, kesinlikle.
Ben de yardım edeyim mi?
Aa, ben şey koymayı unuttum şefim.
Ha, evet
Kabartma
Hamur ve kabartma
tabii.
tozu vanilya.
Tabii.
vanilya. Hemen koyalım onları da.
Tabii bunları tamam koyalım.
Yoğuracağız başta. Bak son anda aklıma geldi. Çünkü <laughs> sıvıları önden karıştırınca unuttuk.
Tabii ben
Şöyle. Allah'tan fark ettim.
ha, şimdi tezgahın üstüne daha güzel oldu.
Evet, iyice özleştiriyoruz.
Evet, baksanıza.
Vallahi az daha
Yalnız tezgah da tam hamur yoğurmak için çok ideal bir tezgah, biliyor musunuz?
ya özel seçtim. Yeni yayın döneminde firmadan rica ettim.
Evet.
Vallahi bir iki gün içerisinde getirip koydu. En sonunda zaten ekranda akıyor. Hiçbir şekilde çizilmiyor, yanmıyor. Bakın böyle mermeri çiz, hiçbir şekilde bir şey olmuyor.
Evet. Çok güzel ya ve çok kullanışlı.
Ben çok seviyorum bu mermerimi gerçekten. Evimdeki de bundan siyahı.
Evet.
Bak iyi ki gördüm şefim.
Evet, kesinlikle.
Yoksa kabarmayacaktı kurabiyemiz, görüyor musun?
Nasıl bir şekil vereceğiz?
Yaprak. Yaprak görüntüsünü hemen yapıyoruz. İnce. Şöyle. Bakın. Aman Allah'ım. Nasıl şef?
Çok güzel ya.
Değil mi ya? Sanat.
Evet.
Mutfakta sanat. Nasıl güzelsiniz. Bak şef. Becerdi mi Serpil?
Mükemmel. Süper.
Oldu mu?
Ya bunu sormana gerek yok.
Bak şefim de yaptı.
Bak.
Şefim size de verdim bıçak.
Bakayım şef.
Tamam.
Tabii bak aynısını yapacaksın işte.
Vallahi
Değil mi?
Tabii.
Şöyle yaptık.
şefler bir görsün yeter zaten.
Evet.
Şöyle güzelce.
Dur kakaoyu ortanıza getireyim şöyle. Hı? Bak ne güzel.
Şimdi bir elin nesi var, iki elin sesi var. Bakın birazcık şöyle şuradan şöyle çekiyorum, yaprak görüntüsünü sağlıyorsunuz. Biraz daha böyle yaprağın alt tarafı oval oluyor ya. Şuradan bıçağı batırıp ortadan bir kesik atıyoruz. Ve bu kurabiyeyi herkes denesin. Çocuklar bitiyor buna ya. Gerçekten.
Görüntüsü de çok şeker.
Evet, renge bakar mısınız?
Bakar mısın? Serpil, vereyim hemen sana.
Oba bismillah. Nermin çok güzel olmuş bunlar.
Minik kuş. Bir de renk çok güzel. Ispanağı biz önceden ne yapıyorduk? Hafif suyla haşlayıp rondodan geçiriyorduk. O zaman bu istediğiniz rengi yakalayamıyordunuz.
Aa,
Ben bunu yaklaşık bir iki haftadır keşfettim. İçerisine yağ ile birlikte inanılmaz bir renk alıyor. Değil mi şefim?
hiç değişmiyor renk.
Bak.
Kesinlikle.
Rengin güzelliği.
Mükemmel.
Bakın. Hop.
Şef senin yaprak büyüyor gitgide.
Büyüyor mu?
Çınar olacak maşallah.
Olsun. Yapraklar yeşillendi. Evet. Buyurun Serpil Hanımcığım. Çok güzel oldu. Bayılıyorum ben böyle şeylere. Çocuklar da böyle şeyleri çok seviyor. Mesela bir pazar etkinliği yapabilirsiniz çocuklarınızla. Çok çok güzel, keyif de alırlar.
Ve keyif alırlar değil mi?
Şefimin yaprağı da çok güzel oldu gerçekten.
<laughs> Azıcık çınara döndü ama olsun. Çınar da bir yaprak neticede.
Olsun, olsun. Bunu ben bir saat yapamazdım. Şefim burada Allah'tan beraber yapıyoruz. Bir de Serpil var gerçi.
Çok keyifli ya.
Şefim olmasa Serpil'le yapıyoruz hemen.
Şu hamurla.
Ben size işinizi kolaylaştırayım. Ay çok güzel bir hamur.
Düşünsenize. Evet.
Serpil dök hamurumuzu.
Yani çocuklar bunu yapsa bitsin istemezler.
Döküyor, hemen döküyorum.
Hiç istemezler.
Evet.
Benim hele küçük bayılır buna.
Ama kıvamını çok iyi ayarlamışsınız. Gerçekten harika ya. Çok güzel.
Değil mi? Kıvam çok on numara
Evet.
Benim sunucum profesördür bu konuda.
oldu. Estağfurullah.
İşte diyorum ya şef artık yani şey değil gerçekten.
<laughs> Allah razı olsun.
Eğitmen şef aynı zamanda.
Evet.
Ben de bakar mısın Nermin Gül'ü tanıtıyorum.
<laughs> Evet, üniversitelerde de hamur işi dersleri veriyoruz. Güzel güzel projelerimiz var eli kulağında.
Şefim evet çok güzel. İşte biz de liselere gidiyoruz.
Çok güzel.
Az önce anlatıyordum ya meslek liselere.
Ben de ilkokullara gidiyorum. Herkes bir yere gidiyor şef.
Ya herkes işte herkes bir şey yapması gerekir. Gerçekten de öyle.
Kesinlikle.
Ben de Nermin Gül'le takılıyorum.
Canımsın her zaman. Şöyle gör, evet
Biz onunla şimdi üniversiteye gideceğiz. Beni götürecek misin Nermin?
Öyle mi?
götüreceğiz inşallah.
Bak.
Acun Medya Akademi'de başlayayım ben.
Burada sözü.
Harika efendim, yapraklarımız oluştu.
Bak.
Olmuş bence. Dur bakayım. O olmuş olmuş. Biraz da dışarıda beklesin.
Oba bismillah.
Çünkü bunu çok fazla pişirmeyeceksiniz. 15-20 dakika içerisinde hazır. Aman Allah.
Altı da mis gibi kızarmış yeminle.
Bak.
Bak. Daha ne olsun.
Mükemmel ama nasıl bir koku geliyor biliyor musunuz?
Altı pembeleşti mi tamamdır. Gerçekten sanki gıda boyasıyla yaparcasına o kadar güzel ki gıda boyası bu rengi bile veremez yani, bu kadar güzel.
Çok güzel olmuş ya. Olağanüstü.
Serdar Şef'in dürümü gibi olmuş Nermin.
Beğendiniz mi şefim?
Gerçekten de muhteşem ya.
Antep fıstıklı dürüm vardı ya.
Dokusu ne kadar güzel ya. Ne kadar gevrek olmuş.
Vallahi. Şimdi ben bunu güzel bir sunum şeyine koyayım.
Evet.
Nasıl bir şey alsak?
Şunu koyayım. Şunu koyayım bence.
Ay evet. Yıkadım temiz.
Tabii.
Şimdi gelelim ıspanaklı kurabiyenin faydalarına.
Şöyle.
Hiçbir şekilde ıspanak kokmuyor, bu bir. Efsane bir rengi var, bu iki. Şimdi bakın. Şöyle güzelce sunuma alıyoruz.
Küçük bir kap vereyim mi şef ona?
Lütfen.
Şöyle bir şey.
Buradan en sevdiğim kurabiyelerden
İşini görür mü?
Harika.
hem görüntü itibariyle hem de sunumuyla oldukça göz dolduran efsane bir lezzet.
Buyurun.
Nermin'in Enfes Mutfağı'nda bugün bütün özel tariflerimizi sizler için bir araya getiriyoruz. Umarım siz ekran başındaki kıymetli izleyicilerimizin de hoşuna gidiyordur.
Bunlar kararmasın diye hemen.
Ben yaparken çok keyif alıyorum. Şefim de öyle. O enerjiyi gördüm şefimde.
Gerçekten de çok keyifliydi.
Çok keyifli değil mi şefim bizim bu atmosferimiz?
Evet. Ya bitsin istemiyordum ya o kadar mı?
Hiç bitsin istemiyorum.
O yüzden çocuklar hamurla oynamayı çok severler ya.
<laughs> Ay, çok güzel. Hiç bitsin istemiyorum dedi. Ne güzel, ne mutlu bize. Evet, bakın.
Şef şimdi buketin
Hazırız.
Süper.
Buyurun efendim.
malzemelerini getireyim mi?
Ekran başındaki siz kıymetli izleyicilerimiz için çay varsa efendim daha ne olsun?
Evet lütfen.
Bir şarkı vardı.
Çay var içersen.
Çay yok.
Miydi?
Ben var seversen, çay var içersen, yol var gidersen. Hangisini tercih edersen. Şimdi ben de onu diyeyim. Çay var içersen, yol var gidersen, ben var seversen.
Daha ne olsun mis gibi
Hele
Değil mi?
hemen kapı kahveleri,
bir de kurabiye de varsa.
Çayla bence beni alabilirsiniz.
çayları.
<laughs> Çok güzel gerçekten.
Mis gibi olmuş.
Harika.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.